Petrol fiyatları son 10 ayın zirvesini gördü. Ay başına 110 dolardan başlayan Brent petrolü ay sonunda 125 doları geçti. Petrol fiyatları biraz gerilese de bu yıl nasıl devam edecek? Naturgaz Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Arif Aktürk'e soracağız. Arif Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Petrol fiyatlarının İran kaygısıyla arttığına tanık oluyoruz. Bu seviyeler için ne dersiniz? 120-125 dolar arası Türk ekonomisi için tehlikeli bir seviye mi? Oradan başlayalım.
Şimdi öncelikle 120 dolar petroldeki psikolojik sınır. 120 doların üzerinde petrolün genelde dünya ekonomisinde ikameleri rekabetçi olmaya başlıyor. Nedir ikameleri? Nükleer enerji ve diğer doğal gaz gibi ikameleri. Nükleer enerji nasıl rekabetçi oluyor? Mesela Avrupa'da son dönemde araçlarda elektrikli araçların kullanımı yaygınlaşıyor. Türkiye'de de biliyorsunuz yavaş yavaş girmeye başladı. Elektrikli araçlar pazara girdikçe petrolü olan talebi tüm dünyada düşürecek ve bu psikolojik sınırı belli bir seviyede tutmaya çalışacak. Tabii son dönemdeki petrol fiyatlarının artışının birkaç nedeni var. Bunlardan en önemlisi spekülatif hareketler. Şu anda gerek dolardaki düşük faiz politikası, Fed'in izlediği düşük faiz politikası, gerekse yoğun geçen kış koşulları ve Amerika'daki petrol ve petrol ürünlerindeki stok seviyeleri petrol fiyatlarını doğrudan etkiledi. Bunun yanında işte Hürmüz Boğazı'nın kapatılma dedikoduları ki bu spekülatörlerin ekmeğine yağ sürüyor, petrol fiyatlarını bu seviyeye getirdi. Benim tahminim 2008'in Temmuz ayında yaşadığımız rekorları bir daha challenge edemez. Yani o fiyatlara yaklaşsa bile geri rahatlayacak diye düşünüyorum. Ama hiçbir zamanda önümüzdeki 2012 ve 2013 yılında 100 doların altına düşmeyecek. Dönem dönem düşse de 100 dolar mertebelerinde bu fiyatlar devam edecek. Tabii eğer dünya ekonomisinde ve dünya siyasetinde Orta Doğu'da bir karışıklık yaşanmaz ise bir Hürmüz Boğazı'nın kapatılması demek çok ciddi sıkıntı demek. Çünkü dünya petrol, günlük petrol ticaretinin %20'si Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor. Bugün 85-86 milyon varillik günlük talebi düşündüğünüzde %20'sinin kesilmesi demek, özellikle Uzak Doğu pazarı, Çin, Japonya ve Güney Kore pazarının Enerji sıkıntısıyla karşı karşıya kalmış olması demek ki o zaman hiç kimse hiçbir şey petrol fiyatlarını tutamaz.
O zaman nereye doğru gider petrol? Kaç seviyelerini görürüz?
Valla Allah korusun öyle bir şey olduğunda 150 dolarların çok daha üzerlerine, hatta 200 dolarlara yaklaşır ama bu dediğim gibi mücbir sebep ya da öngörülemeyecek bir durum. Ama şu anki durum devam ederse ben biraz gevşeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. 100 dolar civarında seyreder dediniz bu yıl ve önümüzdeki yıl. Orada çıkabileceği bir aralık var mı? Hani 100 ile 120 dolar arasında gider gelir mi demeliyiz? Ne beklemeliyiz?
Evet, yani ortalaması ben işte 100 doların biraz üstü diye devam eder şeklinde düşünüyorum. Bir de şunu söylemem gerekir. Brent ile WTI, yani Amerikan petrolü arasında makas ciddi şekilde açıldı. Şu anda 124-125 dolarlarda Brent, 108 dolarlarda WTI. Dolayısıyla oradaki aranın açılması da spekülatif hareketlerin bir göstergesi. Bundan yani 8-10 yıl önce tam tersi bir durum söz konusuydu. Tabii Amerikan petrolü WTI'nin etkileyen bir de doğalgaz faktörü var. Amerika'daki doğalgaz fiyatları çok ciddi seviyelerde düşük. Bu shale gazdan kaynaklanan nedenlerle. Ama özellikle Brent petrolü Londra ve NYMEX'te çok ciddi spekülatif hareketlere de maruz kalıyor. Mesela dünya petrol tüketiminin 85-86 milyon varil olduğunu düşünürseniz günde zaman zaman 20 milyon varilin üzerinde karşılığı olmayan, fiziki teslimatı olmayan petrol ticareti yapılıyor bu vadeli işlemlerde. Dolayısıyla bu da yukarı çıkmasına neden olan bir durum. Bir de şunu söylemek lazım. Özellikle Japonya'da bu nükleer felaketten sonra nükleer santraller kapatılıyor. Başta gaz olmak üzere petrol ürünlerine de ciddi şekilde Uzak Doğu'da talep artıyor, artmaya da devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de bu artış aynı trendde sürecek.
Peki Türkiye'de petrolün önemli bir bölümünü İran'dan ithal ediyor ve Haziran'da bir karar vermek zorunda kalacak gibi gözüküyor. Tabii bunu izleyip göreceğiz. Orada Birleşmiş Milletler'in de kararı önemli olacak. Ama şunu sormak isterim. İran'a alternatifimiz olacak mı? Vatandaşın üzerine ek yük getirmeyecek bir şekilde daha doğrusu bir alternatif bulabilecek mi Türkiye?
Umarım Türkiye İran'dan petrol ithalatını ve gaz ithalatını kesmez. Çünkü gerek ithalat gerek ihracatta çok büyük öneme haiz bu petrol ve gaz ticareti. Çünkü Bizim üzerimizden İran'a da ihracat yapılıyor. İran'ın yaşadığı ambargo nedeniyle petrol ve gaz bedelleri Türkiye üzerinden bir şekilde, onun detayına girmek istemiyorum, kullanılıyor. Eğer böyle bir ambargoya uygulamak zorunda kalırsak Türkiye alternatiflerini bulmak zorunda. En büyük alternatif petrol için Suudi Arabistan.
Bir
Tabii ama Suudi Arabistan'la İran'ın kıyaslanması da kolay değil. Navlun maliyetleri bir kere daha artacak. İran'la komşuyuz sonuçta. O nedenle umarım daha yumuşak bir geçiş olur.
yandan da bakıyoruz, Akdeniz'de petrol arama faaliyetleri de hız kazanıyor. Kuzey Kıbrıs'ta da sondaj çalışmaları başladı. Petrol arama faaliyetlerinden umutlu olmalı mıyız? Oradan bir sonuç çıkar mı? Türkiye kendi petrolünü bulur mu?
Şimdi petrol ve gaz Doğu Akdeniz Havzası'nda ciddi rezervler var. Özellikle 2000 yılında mesela İsrail Gazze açıklarında bir gaz bulmuştu. Sonra onun devamında Tamar sahası ve Levantin sahalarında ciddi keşifler yapıldı. Bu özellikle Levantin sahasının şeyin uzantısı Kıbrıs'ın Blok 12 ve Blok 13'üne şu anda ihale ettiği Blok 12 ve 13'e denk geliyor. Orada önemli miktarda gaz olduğu söyleniliyor. Aramayı yapan şirket de bunu, borsaya kote şirket bunu açıkladı. Ancak şu anda Doğu Akdeniz'in siyasi olarak bir belirsizliği söz konusu. Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye arasındaki bölüm kıta sahanlığı konusunda Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir kıta sahanlığı anlaşması yaptı ama biz zaten Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin tarafı değiliz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de dünyaca tanınmıyor. Güney tarafına baktığımızda, güney tarafında 2003 yılında Kıbrıs Rum kesimi Mısır'la münhasır ekonomik bölge anlaşması yapmıştı. Sonra 2007 yılında Lübnan'la ve 2010 yılında İsrail'le yaptığı münhasır ekonomik bölge anlaşmalarını ve kendi sınırlarını kendi uluslararası hukukuna karşı tamamlamış oldu, belirlemiş oldu. Ancak mesela 2007'de Güney Kıbrıs Rum yönetimi hidrokarbon kanunu çıkardı ve bu çerçevede lisanslar veriyor. Ancak ben yakın vadede o gazın ya da petrolün parasallaşabileceğine, dünya piyasalarına ulaşabileceğine pek ihtimal vermiyorum ama 2020'lerden sonra 25'lere doğru Eğer Kıbrıs sorununda da bir çözüm olursa mutlaka dünya piyasalarına ulaşacaktır.
Petrol fiyatları doğalgaz fiyatlarını da aslında belirliyor. Burada Türkiye'de bu durumdan duyduğu sıkıntıyı aslında dile getirdi. Enerji Bakanı bunun böyle olmaması gerektiğini söylemişti ve Rusya'ya da bu konuyu masaya yatırmayı planladığını ifade etmişti. Oradan bir şey çıkar mı? Burada bir değişiklik öngörebilir miyiz ve değişiklik olursa doğalgaz fiyatları da nasıl belirlenir ve nasıl seyredebilir?
Şimdi özetle önce şunu söyleyeyim. Uzun vadeli gaz kontratları mutlaka bir endekse bağlı olmak zorunda. Bu endekslerde genelde ikameleri olan petrol ve petrol türevleri oluyor. Gas oil, fuel oil vesaire ya da ham petrol. Sizin bunu kırabilmenizin tek yolu gazın gazla rekabetini tesis etmeniz gerekiyor ve şeffaf ve tüm dünyaca kabul edilebilmiş bir gaz endeksi yaratmış olmanız gerekiyor. O zaman belki petrol fiyatları yerine gaz fiyatlarını endeksleyebilirsiniz. Bizim ülke olarak böyle bir gaz fiyatımız, bir şeffaf pazar dinamiklerine göre çalışan bir gaz fiyatımız halihazırda yok. Avrupa'da mesela son dönemde oluşan ticaret merkezleri ve derinleşen piyasalarla Ruslar Avrupa'ya sattıkları gaz formüllerinde formülün içine %15 mertebelerinde gaz fiyatlarını da koymaya başladılar. Ama dediğim gibi yani bizim böyle bir pazarımız olmadığı için bunu gerek Rusya'ya gerek diğer tedarikçilere ikna etmemiz şu an için zor. Böyle bir enstrümanımız yok. Sıvılaştırılmış doğalgaza gelince sıvılaştırılmış doğalgaz fiyatları uzun vadede doğrudan petrol fiyatlarına, uzun vadeli kontratlara doğrudan petrol fiyatlarına bağlıdır. Spot piyasada ise spot piyasanın dinamiklerine arz ve talebe göre belirlense de ham petrol fiyatlarıyla koroledir. Ama yine Japonya'da yaşanan depremden sonra Japonya'nın ciddi bir LNG sıvılaştırılmış talebi oldu. Şu anda Uzak Doğu'da 15 dolar MMBTU gaz fiyatı var. Avrupa'da ise çetin geçen kış koşullarından dolayı 9,5-10 dolar, hatta 10 doların da biraz üzerinde MMBTU fiyatları oluşuyor. Tabii bizim pazara, iç pazara yansıması tam oluyor mu derseniz iç pazar dinamiklerinin uluslararası piyasalarla çok ilişkisi yok şu anda gaz fiyatlarının. Ama netice itibariyle gaz fiyatlarını petrolden ayrıştırmak uzun vadeli kontratlarda şu an için çok zor.
Gaz fiyatlarına dair ne öngörmemiz lazım diye soracağım. Uluslararası Enerji Ajansı arzın talebi karşılayabileceği öngörüsüyle genel olarak düşüş eğilimini gösterdi ama Türkiye için sanıyorum aynı şey beklenmiyor. Ne dersiniz?
Şimdi gaz fiyatlarında birkaç uluslararası pazar var. Bunlardan birisi Amerikan pazarı. Amerikan pazarında shale gazın etkisiyle gaz fiyatları çok çok düşük. Çok irrasyonel derecede düşük. Avrupa pazarı ayrı bir durum. Avrupa pazarı doğrudan petrol ürünleriyle endeksli ve Rus fiyatına bağımlı çoğunlukla bir Uzak Doğu pazarı. Uzak Doğu pazarı tümüyle şu anda çok yüksek durumda. Türkiye'de eğer petrol fiyatları, uluslararası petrol fiyatları yükselmeye devam ederse gaz fiyatları da onu takip edecek ve Türkiye'nin alış fiyatları yükselecek. Tabii iç piyasadaki fiyatlar biraz da siyasi iradenin tercihiyle aynı oranda yükselmeyebilir.
Bu yıl veya gelecek yıl bir enerji krizi yaşar mıyız?
Şimdi Türkiye'nin bu yıl özellikle çetin geçen kış koşullarından dolayı gaz arzında zaman zaman sıkıntı oldu. Ancak öte yandan şu anda inşası devam eden gaz santralleri 8500 megawatt. Bunun ilerlemesi %10'dan az olanlarına düşsek 1700 megawattı, geriye kalıyor 6500-6700 megawattlık bir güç. Bunlar 2012'nin sonunda ve 2013'ün ilk iki çeyreğinde devreye girecek santraller. Bunların da ilave talebini düşündüğümüzde Türkiye'nin 2012'de Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu 48,5 milyar metreküp talebinin olacağını öngördü. Ben 2013'te bunun daha da artacağını, 50 milyar metreküpleri geçeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gaz açısından arzla talepte örtüşmeyen bir durum olma ihtimali yüksek. Tabii bunu çözebilmenin kısa vadede çok kolay olmadığı aşikar. Tek çözüm yolu spot. Spot piyasadan LNG alma ya da mevcut tedarikçilerle bir miktar yeni anlaşmalar yapma yoluna gitmek. Ama burada kapasite kısıtları önümüze geliyor. Şu anda Türkiye'nin maalesef kapasite açısından da, iletim kapasitesi açısından da daha ciddi yatırımlar yapması gerekiyor.
Yani biz başka ülke